Herkese merhaba. Emanet yeni bölüm kamera arkası fotoğrafları paylaşılmaya devam ediyor. Yaman, Seher ve Yusuf'u kaybettiği için çok üzgün. Yaman ve Melek Yusuf üzülmesin, artık gözyaşı dökmesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Yusuf ise yeni bir oyun arkadaşı daha bulacak. Burada zaman atlaması olacağını düşünüyorum. Seher, Fatih Hürkan'ın yanında çalışmaya başlayıp ayrıca kalacak yer de bulacak. Fatih'in Yusuf'u bulmak için Seher'e yardım ettiğini gördük. Bu da bize bu karakterin Seher'e yardımcı olmak için geldiğini anlamış olmamızı sağladı. Seher'in bu kaçışla Yaman'ı yıkıp kaçmasını ve Yusuf'un psikolojisini düşünmemesini anlayamıyorum. Seher çok daha farklı bir yol izleyebilirdi. Özellikle Fırat'ın gerçekler ortaya çıktığında Yaman'ın yüzüne nasıl bakacak onu düşünüyorum. Ali, Fırat'ın Yaman'ın vurulması ile ilgili delilleri sakladığını en kısa zamanda fark edecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.